Dubai'de Türk ehliyeti geçerli mi? Evet, geçerli. Turist olarak ülkeye geldiniz, havalimanında araç kiralayacaksınız. Ama merak ettiğiniz bir soru var. Ehliyetim Dubai'de problem yaratır mı? Hayır, yaratmaz. Ee, Türk ehliyeti Dubai'de tanınıyor. Ama sonrasında burada eğer yaşamaya karar verdiniz, oturum aldınız ya da oturuma başvurdunuz, artık ehliyetinizi oturuma başvurduğunuz süreden sonra kullanmayın. Çünkü e, oturum alma süreci tamamlanıp ehliyetinizi Dubai ehliyetine çevirmeniz gerekiyor. Ee, ehliyetinizi nasıl Dubai ehliyetine çevireceksiniz? İnternette vesikalık fotoğraf gerekiyor yazıyor. Hayır, istemiyorlar. Ee, internette işte ehliyetinizi tercüme ettirip İngilizceye çevirip onaylatmanız gerekiyor diyorlar. üç bin T L bir miktar istiyorlarmış bunun için. Bu da gerek yok. Ee, randevu almanıza da gerek yok. Size en yakın R T A e, ofisine gidip direkt oradan başvuru yapıp on beş dakika içinde ehliyetinize kavuşabilirsiniz. Nasıl? R T A ofisleri El Quoiz'da var, e, Dubai içinde El Barşa'da var ve Deira'da var. Bu ofislerden bana en yakın olanı El Barşa'dakiydi. E, orayı tercih ettim. Oraya gi-, benim gittiğim ofise giderseniz eğer içeriye giriyorsunuz ve sağ tarafta bir göz testi alanı var. Orada, e, yüz seksen dirham ödüyorsunuz. Yani bin sekiz yüz T L. E, bir iki dakika içinde iki üç soru soruyorlar işte ve testten geçiyorsunuz. Ardından, e, gidip başvuru yapıyorsunuz. Başvuru yaptığınızda bir sıra numarası veriyorlar size. O sıra, sıra numarası geldiğinde, e, I D'nizle ve göz testi sonucunuzla oraya gidiyorsunuz. Başvurunuzu yapıyorsunuz. Size beş dakika falan beklemenizi söylüyorlar. O süreçte sekiz yüz altmış dirham istiyorlar. sekiz yüz altmış dirhamı ödüyorsunuz, bekliyorsunuz. Birkaç dakika içinde ehliyetiniz basılıyor ve size teslim ediliyor. Bu çok kolay bir süreç. Hiç zaman kaybetmeden gidip başvurunuzu yapın ve ehliyetinize kavuşun. Ben öyle yaptım. Ama trafik kurallarına çok dikkat edin. Burada cezalar çok çok yüksek. Ee, benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olun ve sonraki videolarıma da destek olun. Görüşmek üzere.